Merhabalar, selamlar sevgili arkadaşlarım. Uzun zamandır bu yolculukta bizimle birlikte olanlar, canı gönülden destek verenler ve ilk defa bu videoyla karşılaşacak olan arkadaşlarımız, yeni açılıma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Açılımımızın konusu bu sefer şu şekilde olacak. Acil duyman gereken bir mesajım var diyeceğiz. Eğer e, sistemden, ilahi plandan, evrenden nasıl adlandırmak isterseniz arkadaşlar, bir mesaj almaya ihtiyacım var. İçinde bulunduğum durumu anlamlandırmak adına bir cevaba ihtiyacım var diyorsanız bu açılım sizler için uygun olabilir. Kolektif bir okuma olduğunu unutmayınız. Dolayısıyla burada gelen akışın tamamıyla uyumlanamayabilirsiniz. Fakat bir söz, bir ifade sürecinize ışık tutabilir. İçinde bulunduğunuz durumu bambaşka bir yerden görmenize vesile olabilir arkadaşlar. Arada böyle yapıyoruz. Acil duyman gereken bir mesajım var diye. Genellikle mini okumalar oluyor bunlar. Tam da o anki duruma bir ferahlık olması niyetiyle. Peki, lütfen sizler kendi içsel sürecinize niyet alın arkadaşlar. Ben de sizler için kartlarıma ve niyetime odaklanmak istiyorum. Tam da şu anda duymanız gereken neymiş bir bakalım, bir değerlendirelim. İçinde bulunduğunuz hal, ahval her ne olursa olsun oraya en doğru akışın gelmesine niyet ediyorum. İlahi kaynaktan, pozitif kaynaktan en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Mahlukatın nazarlarından gizlenen her ne varsa onları en ince ayrıntısına kadar bilmeye, ölü veya diri, gizli veya açık, kalpte veya zihinde tutulan, içeride olan ya da dışa vurulan her ne varsa hakikati hakkaniyetle dile getiren olmaya niyet ediyorum. Şimdi arkadaşlar deste altında bir araba kartı. Evet, <laughs> majör kartlar deste altına gelmiş. İlginç. Hmm. Şimdi ben burada bir hikaye görüyorum. Oo. Bazen deste altları gerçekten çok ilginç olabiliyor. Tam da burada böyle bir şey var. Şimdi burada tabii karmalarla ilgili bir dönemi geride bıraktığınızı düşünüyorum. Şimdi burada neler geldi bilmiyorum. Bakacağız, hep birlikte değerlendireceğiz mesajları ama şöyle bir vurgu hissediyorum arkadaşlar. Evet, şunlara biraz bakmak istiyorum gerçekten. Çünkü burada bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Ee, belki de uzun zamandır çabaladığınız, hatta bakın aşk ve ilişkiler, aman Allah'ım, deste altı bana tamamen bir hikaye anlatıyor. Oo, neler oluyor? Şimdi şunlara bakmam lazım, şunları yorumlamam lazım. İşte her şey e, açılıma dahil arkadaşlar. Bazen mesajın seçtiğimiz karttan mı yoksa seçmediğimiz alandan mı geldiğini anlamak e, ilginç olabiliyor. Burada da öyle bir durum hissediyorum. Şimdi e, bilhassa ilişkilerle ilgili, aşka dair konularda e, böyle hani bir karmik bir döngünün içine girmiş olduğunuzu hissediyorsanız ya da böyle bir süreç yaşadıysanız, Bunlar tabii ki geçmiş yaşamlardan, atalardan ya da genetik aktarımlardan size aktarılan bir takım bilgilerin bugünkü yaşamınıza deneyimsel olarak aktarılması olabilir. Ve bugün gelmiş olduğunuz durumda geçmiş olduğunuz hikayelerin içerisinde çok fazla emek vermiş, hatta şu an kendi durumunuzu, kendi sürecinizi de sorguluyor olabilirsiniz. E, aradığınızı, istediğinizi, beklediğinizi ya da çaba vermiş olduğunuz alanların karşılığını e, yani iç dünyanızda olmasını beklediğiniz şekilde görememiş de olabilirsiniz. Fakat burada şöyle bir şey var. Yani bunların hepsi günün sonunda deneyim. Bunların hepsi hani bir aşama gibi çalışmış olabilir sizin dünyanızda. Ve o emek verdiğiniz alanlarda karşı taraftan, partnerlerden gerçekten sağlıklı bir duruş görememişsinizdir. Yani hep hayatınızda bir var bir yok gibi bir imaj çizmiş olabilirler. Sizler zaten bu noktada kendi yolunuzu tercih etmiş olabilirsiniz. Kendi yolunuzu seçmiş olabilirsiniz. Ee, tabii bugün e, içinde bulunduğunuz planda da önünüzü görmekte zorlanıyor olabilir misiniz? Evet. Fakat size şunu söylemek istiyorum. Öncelikle hani bunlar geride kalmış konularda olabilir ama dikkatimi çekti, dediğim gibi hiçbir şey boşuna değil nihayetinde. Ee, burada bir durumu, bir süreci, bir konuyu e, tamamlamış olduğunuzu düşünüyorum. Bu bir enkarnasyon döngüsü olabilir. Yani ilişkilere dair deneyim adına almanız gereken deneyimi, öğretiyi neyse burayı tamamlamış olduğunuzu, burayı hatta kendi seçimlerinizle, bakın burada kendi iradenizi de sağlıklı kullanmış olduğunuzu düşünüyorum. Özellikle bu açılıma gelen arkadaşlar, bilemiyorum kimlerle uyumlanıyor. Kimler tam da böyle bir sürecin içerisinden geçmiş olduğunu düşünüyor. Hani acil duymanız gereken mesajınız var dedim ya, tam da hakikaten ona istinaden güzel bir cevap oldu. Nedir o cevap? Arkadaşlar buradaki dersleri, sınavları, öğretileri illa hani ders, sınav gibi böyle çok sizi zorlayacak e, duygusal anlamda ifadeleri kullanmak da istemiyorum ama buradaki bir döngüyü göstermiş olduğunuz iradeyle tamamlamış olduğunuzun mesajını bir kere size veriyor. Şimdi şu an evet belki bir belirsizlik, belki yine bir takım korkular ama bunlar hani geçmişin e, bugüne sirayet etmiş e, suretleri gibi. Bu korkular aslında sahici korkular değil. Şu an belki de içinde bulunduğunuz durumda evet yaş döngünüzü ya da hayatta dediğim gibi yapmış olduklarınızı bir yerde sorguluyor ve anlamlandırmaya, böyle sağlıklı bir rotaya oturtmaya çalışıyorsunuzdur. Böyle bir filtreleme yapıyor olabilirsiniz.
E, fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani bu alanın da çözüleceğini sizlere söyleyebilirim. Hani duygusal bir geçiş yaşandığını özellikle görüyorum. Duygusal bir sahnenin içerisinden geçiyorsunuz. Ama bu sahnenin içinden geçerken yarın karşınıza çıkacak neticeler ödüller mahiyetine, yani ödül mahiyetinde olma ihtimali çok yüksek. Artık daha kalıcı, daha net, daha böyle isabetli bir enerji hayatınızda aktif olabilir. E, kendi yolunuzu seçeceğiniz, kendi yolunuzda daha net bir şekilde ilerleyebileceğiniz bir döneme doğru gideceğinizin vurgusunu verdim. Yani burada arkada böyle bir hikaye çalışıyor muhtemelen. Şu kartlarımı da hemen açmak istiyorum. <laughs> Oo, bakar mısınız? Yine çok... Aa, <laughs> inanamıyorum, inanamıyorum. Muazzam kartlar. Ya gerçekten hani içimden e, evet şu an sanki bir şey bir şey duymaya ihtiyacımız var. Kolektif olarak bir bilgi almaya ihtiyacımız var gibi zaten hissedip geldim. Biliyorsunuz açılımlardan genellikle o duyguyla geliyorum. Hani bir duygu beni tetikliyor ve geliyorum açılım yapıyorum. Kartları birlikte okuyoruz, birlikte değerlendiriyoruz. Hakikaten bakın merkezde zaten bir e, kam kartı geldi. Yani hani tam da buradaki gizemlerin, e, o işte iki dünya arasındaki bilginin açılması gereken bir süreç varmış. Yani bununla ilgili bir mesajın açılması gerekiyormuş. Ve benim aracılığımla da sizlere bu mesaj geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz hani buradaki aslında kam kartı iki numaralı Azize kartına denk gelir. Ee, işte hani öteki alem diyelim ya da bilinç dışı ve bilinç arasındaki bilgileri entegre etmekle ilgili. Şimdi belki de bazılarınız işte o mesajları arkada duyuyorsunuz, biliyorsunuz, yaşadığınız hikayeleri anlamlandırmaya çalışıyorsunuz ama tam orada bir şeyleri oturtamıyorsunuz. Yani dediğim gibi hani şurada bir sisli alan var ya, geçiş yapıyorsunuz. Filtreleme aslında burası, filtreleme süreci. Şimdi bakın zaten geçmiş bölümüne artık vehimler düşüyor. Yani o e, sizi arkada tutan durumlar, bakın sizi bağlayan enerjilerin geride kaldığını size söyleyebilirim. Şimdi bundan sonrasında kim olduğunuzu, ne olduğunuzu, kendi otantik benliğinizi çok daha sağlıklı bir şekilde ifade edebildiğiniz ya da bu gerçekliği açığa çıkardığınız sürece doğru geçiyorsunuz. Şimdi kırk bir enerjisiyle geliyor. kırk kırk bir biliyorsunuz bunlar aslında bir çeşit tamamlanma ve ustalaşma enerjileriyle alakalıdır. Dolayısıyla şu anda aslında size açılan bilgi de şu var arkadaşlar. Ee, sizi bakın tutsak eden, sizi bağımlı eden ya da bağım, bağlandığınız, çözülemediğiniz, işte bunlar karmalar olabilir ee, ya da bir takım duyguların içerisinde çok fazla kalmışsınızdır. Bir şekilde ya da vehimlere düşmüşsünüzdür. Endişeler, kaygılar sizi ele geçirmiştir. Her ne olmuşsa e, Bunlardan özgürleşiyorsunuz. Şimdi şeytan kartı bence e, tarot destesinde önemli enerjilerden biridir. Ben çok önemserim. E, ve sadece kötüye asla yormam. Çünkü arkadaşlar burası zaten aşılması gereken kişiyi e, öyle bir enerji vardır ki orada. Ya oradaki vehimde kalır kişiler, tamam mı? Ya da şeytanı işte hani secde ettirmek, tabii bunlar metafor olarak söylüyorum. Yani nedir o? Oradaki benliğini aşmakla ilgili bir süreç. Dolayısıyla sizler tam da oradaki esaretten kurtulmuş olabilirsiniz. O esaret geçmişin yükleri gibi geliyor arkadaşlar. Bakın çok yani hani bu vurguları veren inanılmaz mesajlar geldi. Bu geçmişin yükleri. Bunlar birebir dediğim gibi sizin genetiğinizle alakalı olmayabilir, sizin yaşamınızla alakalı olmayabilir ama şey gibi de olabilir. Sanki kadın erkek ilişkileri ya da ilişki dinamikleri ya da hayatta varoluşla ilgili meseleler. Neyse hani tutunulan insanoğlunun kendisini o üst seviyeye, üst bilince çıkarana kadar deneyimlemiş olduğu hikayelerde büyük bir alanı tamamlamış olduğunuzu düşünüyorum ve buradan bir ustalıkla çıkma durumunuz var. Buradan aydınlıkla çıkma durumunuz var. Hani ee, tam da nefsinize yenilmemeyi öğrenmişsiniz. Kendi işte belki nefsi çıkarlarınız üzerine hareket etmenin ötesine geçmiş olma durumundan bize haberdar ediyor. Burası derin bir yolculuk. Burası dediğim gibi artık hani o çakra enerjilerini düşünelim. Daha tepe çakradan bakabilme bilincine geçmişsiniz. O nef- nefsi mertebeleri aslında aşmış bile olabilirsiniz. Ee, hani çünkü kırk yaş genellikle değil mi peygamberlik yaşı olarak adlandırılır. Hazreti Muhammed'den yola çıkacak olursak peygamberliğin ilanı. Yani nedir burada? Kişinin kendinin o üst bilince çıkmasıyla ilgili. Şimdi bakın ben bu kartı da yine de size çok severim ve siz artık şöyle bir duruma geçmiş olabilirsiniz. Yanıma tabii ki Luna Tarot'u da almıştım. Hani ihtiyaç olursa Luna Tarot'tan da size kart seçecektim. Hani anlık tam şu anda duymamız gereken nedir diye ama Sirius'un bugün muazzam bir şekilde zaten bilgiyi tek başına aktarası varmış. O yüzden başka desteden kart seçmeyeceğim. Şimdi konu şu. Sizler ya burada geçmiş yaşam bugün arasındaki o bağlantıyı kurup kim olduğunuzu gerçekten fark ettiğiniz bir enerjiye geçiyorsunuz ki bu fevkalade. Yani hani e, yüksek bir irade tarafından onaylanma mesajı alıyorsunuz. Daha ne diyebilirim ki? Bakın hatta şurada durdum değil mi? Hani en son şu imparatoriçede durdum. Burası hani bunlar tabii Durdum da durduran kim, değil mi? Bir de böyle bir mesele var. Burası işte arkadaşlar kişisel olarak e, dünya planında gelmeniz gereken en üst mertebe. Zaten buraya gelmiş olma durumunuzun bilgisini size aktarıyor. Ama tabii buraya gelesiye kadar türlü durumların içerisinden geçmişsiniz, özlemişsiniz, beklemişsiniz. E, belki dediğim gibi sizi manipüle eden insanlarla karşılaşmışsınız. Çok fazla deneyim var. Çok fazla zorlu e, yolculuklar içerisinden geçip tamamlanma durumuna ve artık kendi ruh yolunuzda ilerleme noktasına gelmişsiniz. Ee, ki keza bu kart da bizi bunu, bize bunu anlatıyor. Diyor ki bakın nereye gidersen git aynıydı her şey. Şimdi bunu tüm yaşam planları adına da değerlendirebiliriz. Bu yaşam planınız adına da değerlendirebiliriz. Siz bu yaşamda da türlü yolculukların içerisine çıkmış olabilirsiniz. Kendinizi tanımak, spiritüel olarak gelişmek ya da manevi öğretilerde almanız gereken bilgiler ya da e, birebir insani ilişkilerde kurduğunuz diyaloglar vesaire vesaire. Bunu çoğaltabilirsiniz. Fakat şunu görmüşsünüz işte o arayışlar neticesinde aslında özbende, yani bütün hikayenin e, özü benim içimde, benle, benimle beraber ilerliyor. Mesele başka insanlar, mesele başka mekanlar, mesele başka öğretiler de değil. Hepsini zaten bir alanda topladığımda e, işte nefs ve işte o hani nefsin daha kötü alanlarıyla saf alanları arasında dengeyi ben yine kendi içimde kurabilirim. Ya da bilinmezliklerle görünen arasındaki o ahengi yine kendi içimde bulabilirim noktasına gelmiş olabilirsiniz. Ee, evet, kendinde olmadığını bazen sandınız işte hani bu arayışlar, bu yolculuklar, bu yaşam deneyimleri. Fakat artık arkadaşlar yani özlemler, bakın diyor ki uzak olanı özler, nice yollar gider. Özlediği, aradığı, bulduğu, kavuştuğu sonunda yine kendi olur. Ay çok duygulandım. <laughs> Çok acayip oldu. Ve bakın hani şurada deste altında araba vardı ya zaten en üstünde. Gerçekten hani e, türlü yolculuklara çıkmış olabilirsiniz. Bu sadece fiziki yolculuk değil, yani ruh yolculuğu. Hakikaten buradaki mesele ruh yolculuğu ve e, orada işte hani şeytan kartı Oğlak Burcu'nu temsil eder. Haritalarda onuncu evdir, tamamlanmadır. Orayı aşarsanız aslında yönetirsiniz. Kemiği, o şeyi, kalıbı oluşturursunuz arkadaşlar. E, o iskeleti oluşturursunuz ya da omurgasız olursunuz değil mi? Hani ya sağlam bir duruşunuz olur, omurganız olur ya da omurgasızca yaşayıp ah burada mum örtümü mahvetti. <laughs> Tamam, bu da olması gerekiyormuş. Neyse, bir saniye arkadaşlar. Neyse, mumu söndürdüm. Burayla sonra ilgileneceğim. Cümlemi tamamlamak istiyorum. Artık olacağı varmış. Belki de bugünün hatırası bu örtünün üzerinde böyle kalacak arkadaşlar. Yani hani yandınız, bittiniz, hamdınız, piştiniz. Aslında konu bu. Hamdınız, piştiniz ee, ve dediğim gibi oradaki omurgayı oluşturma e, enerjisine, bilincine gelmiş olabilirsiniz. Ve yolculuğun aslında dışarıda bir yerde, onda bunda cevapların orada burada olmadığını, kendi özünüzde olduğunu ve e, bunu bunu zaten bugün anlamış olduğunuzu ve şu an seçtiğiniz ya da seçeceğiniz yolların e, daha üst plan bilinciyle çalışacağının bilgisini verdi. Acil duymanız gereken mesaj buymuş arkadaşlar. <laughs> Çok acayip aktı gitti. Umarım sizlere katkı sağlamıştır. Daha da uzatmak istemiyorum. Anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Yolunuz, yolculuğunuz e, hayırlarla, güzelliklerle, iyiliklerle olsun. Yani eski durumlar artık bitmiş. Hani bunun müjdesi olarak da algılayabilirsiniz. Şu an dediğim gibi bambaşka bir serüven başlıyor. Buna hazır olun. Pek çoğunuz da buna hazırsınızdır diye düşünüyorum. Peki, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Şuradaki <laughs> ortalığı yaktık, yıktık. <laughs> Şunları bir toparlayalım bakalım neler olacak. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, videoya beğeni atarsanız, yorumlarla desteklerseniz minnettar olurum. Abone olursanız keza öyle. E, katkı sağlamak isterseniz de teşekkürler kısmından ekstra bağışlarla katkı sağlayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Ha, tabi dilerseniz eğer bedava hakkınız varsa hype bölümünden de videoyu görünür kılmak adına destek vermeniz beni mutlu eder. Peki, e, fevkalade çok mutlu ayrılıyorum. Umarım sizler de mutlu ayrılırsınız bu e, açılımı dinledikten sonra. Tekrar sizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Daha sonraki açılımlarda ve videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.